İnsan günah işleyebilen bir varlıktır. Benim günah işlemem mümkün değil diyebilen hiç kimse bulunmaz. Her insan şu veya bu şekilde az veya çok günah çukuruna yaklaşıyor, bazen de içine düşüyor. Bizler akıl ve kalp dengesi içinde hayatımızı sürdürüyoruz. Fakat insan sadece akıl ve kalpten ibaret olmadığı için başta nefis olmak üzere baskın duygular, söz dinlemez hisler, önü alınmaz hevesler ve karşı konulmaz vehimler altında bazen farkında olarak veya olmayarak irademize söz geçiremiyor ve günah işliyoruz. İşin aslına bakılırsa Yüce Allah bizi kendisine yaklaştırmak, bizi kendisine muhtaç etmek, bizi kendisine çekmek için birbirinden farklı değişik vesileler yaratmış. Mesela acıkma gibi bir duygu verip bizi rızka muhtaç etmiş, rezzak olduğunu göstermiş ve bizi bu yolla kendisine bağlamış, biz de kul olarak bütün ihtiyaçlarımızı ondan istemiş, onu rezzak olarak bilmiş, gerçek anlamda rızık verici olarak onu tanımışız. Aynı şekilde biz günahkarız, Allah bağışlayandır. Biz hata işliyoruz, Allah affedendir. Biz isyana kapılıyoruz, Allah mağfiret edendir. Biz tövbe ediyoruz, Allah tövbemizi kabul edendir. Allah gafurdur, gaffardır, tevvaptır. İşlediğimiz günahlar bizi Allah'ın bu isimlerine götürüyor. Bizi ona yöneltiyor. Böylece Allah'ı Gafur ve Gaffar isimleriyle tanımış oluyoruz. Bediüzzaman'ın dediği üzere Gaffar ismi günahların vücudunu ve Settar ismi kusurların bulunmasını iktiza ediyor. Açıkçası günah işlensin ki Allah'ın Gaffar ismi tecelli etsin. Kusur edilsin, hata yapılsın ki Allah da kulunun kusurunu yüzüne vurmayıp örterek settar olduğunu göstersin. Bir hadisinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu tatlı gerçeği ne de güzel dile getirmişti. Nefsim kudret elinde olan zata yemin ederim ki, eğer siz hiç günah işlemezseniz, Allah sizi toptan helak eder, sonra günah işleyen, arkadan da istiğfar eden bir kavim yaratır ve onları mağfiret ederdi.
Ne kadar günah, o kadar tövbe. İnsan nefsine aldanır, şeytana kanar. Hislerine hakim olamaz. İradesine söz geçiremez de sonunda bir günah işler. Ardından da yaptığına, yapacağına bin pişman olur ve tövbe üstüne tövbe eder. İşte kulun günah işlemiş de olsa, tövbeyle Rabbine rücu ettiği bu hal, hadislerden öğrendiğimize göre Cenâb-ı Hakk'ı hoşnut etmektedir. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinden naklen buyurdular ki, bir kul günah işledi ve Ya Rabbi günahımı affet dedi. Hak Teâlâ da kulum bir günah işledi, arkadan bildi ki günahları affeden veya günah sebebiyle cezalandıran bir Rabbi vardır buyurdu. Sonra kul dönüp tekrar günah işledi ve ey Rabbim günahımı affet dedi. Allahu Teala da kulum bir günah işledi ve bildi ki günahı affeden veya günah sebebiyle cezalandıran bir Rabbi vardır buyurdu. Sonra kul dönüp tekrar günah işledi ve ey Rabbim beni affeyle dedi. Allahu Teala da kulum günah işledi ve bildi ki günahı affeden veya günah sebebiyle cezalandıran bir Rabbi olduğunu bildi. Ey kulum, dilediğini yap, ben seni affettim buyurdu. Büyük hadis alimi İmam Nevevi bu hadisten şu hükmü çıkarır. Günahlar 100 kere, hatta 1000 ve daha çok kere tekrar edilse de, kişi her seferinde tövbe etse, tövbesi makbuldür. Veya bütün günahlar için bir tek tövbe etse bile, yine tövbesi sahihtir. Bir hadiste de, istiğfar eden kimsenin günde 70 defa günahını tekrar etse bile, günahında ısrar etmiş sayılmayacağı belirtilir. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bu konuya getirdiği açıklama daha ilginçtir. Beraberinde kurtuluş reçetesi olduğu halde helak olan kimsenin durumuna hayret ediyorum. O reçete istiğfardır. Zaten Gaffar ve Tevvab isimleri çok çok bağışlayan, tövbeleri çok çok kabul eden, her günah işleyişte istiğfar edeni affeden, her tövbe edişte tövbe edenin tövbesini kabul eden anlamına geliyor.
Şayet Cenab-ı Hak kulunu hayatı boyu sadece bir sefere mahsus olmak üzere affedecek olsaydı, ondan sonra insana günah işleme imkanı ve fırsatı vermemesi gerekirdi. Yani Allah affetmek istemeseydi, bize af isteme duygusunu vermezdi. Diğer taraftan Cenab-ı Hakk'ın günahlarını bağışlaması, onun fazlı, lütfu ve ikramıdır. Hadiste ifade edildiği gibi, günahı sebebiyle cezalandırması ise adaletinin tecellisidir. Cenab-ı Hakk'ın günahkarları affetmesi fazlıdır. Tazip etmesi, azap ile cezalandırması adildir. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem dizi dibinde yetişen sahabe nesli bu ince noktayı çok iyi kavramıştı. Allah'ın yüce isimlerini mükemmel manada hem çok iyi anlamışlar hem de hayatlarına yansıtmışlardı. Rivayet ettikleri hadislere bakınca bu eğitimin seviyesini ve anlayışlarının kapasitesini fark etmek hiç de zor değildir. Mesela kulun günahı ne kadar çok olursa olsun ve kul ne kadar af dilerse dilesin, hiçbir zaman isteğinin karşılıksız kalmayacağını Hazreti Enes haber veriyor. Ve diyor ki, ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyururken dinledim diyor. Allahu Teala buyurdu ki, ey Ademoğlu, sen bana dua ettiğin ve benden af umduğun sürece, işlediğin günahlar ne kadar çok olursa olsun, onların büyüklüğüne bakmadan seni bağışlarım. Ey Ademoğlu! Günahların gökleri dolduracak kadar olsa, sen benden bağışlamanı dilersen, günahlarını affederim. Ey Ademoğlu! Sen yeryüzünü dolduracak kadar günahla huzuruma gelsen, fakat bana hiçbir şeyi ortak koşmamış, şirke bulaşmamış olsan, ben de seni yeryüzü dolusu mağfiretle karşılarım.